Arkadaşlar bir gelin. Arkadaşlar bir gelin.
Çocuklar herkes burada değil mi? Oy kullanacaklar da burada.
Arkadaşlar bir toplanın.
Bizim buradaki amacımız ne bireysel bir şey ne de Nevşehirspor'un baş... Burada bizim yapabileceğimiz ve yapmak istediğimiz şey Nevşehir'in kulübüne sahip çıkmak, yaşamasını sağlamak. Bunun için önemli olan bugün herhangi bir olumsuzluğa neden olmadan, bir kayyuma devredilme gibi bir mevzuya bulaşmadan, çünkü Nevşehir kayyum sistemine alıştığı için bir kayyumu Nevşehir Belediyespor kaldırmaz. O yüzden oy kullanacak arkadaşlar maalesef iki yüz küsürün üzerinde üyemiz olmasına rağmen otuz üç kişiyi zor bulduk. O da e, zorlayarak.
Belediyeden.
Dolayısıyla burada arkadaşlar var. Oy kullanacak arkadaşların hepsi burada. Biz başkanla belli bir noktaya vardık. Ha o başkan olmuş, ha ben başkan olmuşum veya birisi. Önemli olan Nevşehir Belediyespor'un yaşaması ve ayakta kalması. Bu şehri ortada tutan değerlerden bir tanesi. Genel şey neyse hiç uğraşmadan biz başkanlığı genel arkadaşlar diyorsa ki Rasim Başkan devam, ben devam edeceğim. Yok başkanım devam etsin diyorsa başkanım devam edecek. Biz işi bitireceğiz. Hiç kavga, dövüş olmadan birbirimize destek olarak bu süreci yürüteceğiz. Doğru mu başkanım?
Helalım var başkanım benim.
Hiçbir problem yok. Hiç problem yok. Arkadaşlar öyle yani Nevşehirspor için bizim bir para kaygımız mı var? Yok. Bir ikbal kaygımız mı var? Yok. Herkes elini, bak adam ta yurt dışından geldi koydu. Biz burada zaten onu koyuyoruz. Hiçbir önemi yok. Ha kardeşim olmuş ha ben. Biz birbirimize destek olacağız. Kardeşim diyorsanız yanındayım. Rasim Başkan diyorsanız o da benim yanımda. Ne diyorsanız ona kabul.
İki, iki aday varsa benim teklifim şu arkadaşlar. İki aday ya da iki tane Nevşehirspor'a talipli varsa bunu güzel bir şekilde karma bir yönetim yaparak ciddi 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 bir, bir eğer iki kişi bu işe talipse otursunlar konuşsunlar.
Ona başkan karar verir veya ona bir şey diyemem. Ekibiyle ona karar verir.
Arkadaş sen ben ben devam edeceğim arkadaş. Hangisi daha faydalıysa o arkadaş devam etsin ama e, karşı tarafta var, varsa o karşı taraftan da karma yönetim yapılsın. Ciddi bir yönetim yapılsın.
Yani yönetimden ziyade tabii ki bir türlü bir yönetim olacak.
Bu iş güzel bir şey olsun.
Bir başkanlık burada, bir başkan olacak.
Tabii yani.
Ee, ama buradaki önemli olan diyoruz ya bak, e, Nevşehirspor değerimiz diye. Burada yetiştirici, yarışmacı bir kulüp yapmazsak buradan kim gelirse gelsin hiçbir şey olmayacak, olmadı da şimdiye kadar. Yani bu sadece Nevşehir için konuşmuyorum. Türkiye'deki genel takımlara bakın, hepsi aynı dümende gidiyor. Yani akıntıya, aynı akıntıya girip de farklı sonuç beklemek aptallık olur. Ya burada yetiştirici bir kulüp olup ki mümkünse Nevşehir'in çocuklarından en az dört beş tane çocuğun burada oynamasını sağlayarak dışarıdan da biraz takviye yaparak bu kulübü yetiştirici bir kulüp haline getirmek lazım.
Aynen öyle.
Çünkü sürekli para harcamakla bu kulüpler yürümez. Bakın Türkiye'deki bütün kulüpler batık durumda. Hepiniz biliyorsunuz bunu. E biz burada kulübün kaynaklarını oluşturabilmek için buradan çocuk yetiştirmek lazım. Nasıl ya? Bu, bu kadar nüfusu olan koskoca Nevşehir'de çocuk mu yetişmiyor? Kaç tane Nevşehir çocuk oynuyor burada?
Bir tane yok. Sürekli para harca, gelen topçuyu gönder, üzerine para ver gönder. Ne gelen topçu sana faydalı ne de kendisine faydalı. Burada niyet kulübümüze, Nevşehir'imize hakikaten güzel bir katkı sağlayıp bunu yürütmek. Gerisi, gerisi boş. Gerisi istediği kadar Rasim Bey olsun, Taner Bey olsun, başkan ben olayım, öbür olsun.
Aynen.
Hiçbir şey değişmeyecek. Sadece burada bu değişikliği yapabilmek için bu sistemi değiştirmek lazım. Başka türlü olacağı yok yani. Bunu da ben size tecrübemle söylemiş olayım.
Oy kullanacak herkes burada mı? Oy kullanacak bir ben mi varım ya?
Başkan? Oy kullanacaklar bir el kaldırsın.
Oy kullanacaklar ki oy kullanıyor. Bülent abi senin oyun yok.
Yok oy dedin de ne bileyim biz de seçimde oy kullanacağız.
Hani belediye personel arkadaşlar nerede?
Başka kim var burada oy kullanacak?
Çoğunluk yok.
Oy kullanacak.
E, Eren senin eşofmanın mavi, sen kullanma abi.
Ne diyorsun Taner Başkan?
Adam sayısı az.
Ne diyorsun Taner Başkan?
Başkan,
Mesele Nevşehir. Ha?
Arkadaşların önünü aç.
Genel kanaat o mu arkadaşlar? Taner Başkan noktasında bir genel kanaat var mı?
Varsa, e, Hayırlı
Bizim hiç, hiç öyle bir derdimiz yok. Taner Başkan noktasında kanaati kimin var arkadaşlar?
Tamam o zaman.
Biz beraberiz yani.
Rasim Başkan şöyle yapalım. Şimdi bu arkadaşları hakikaten daha önce de duymuştuk ama tanımadığımız için bu arkadaşları da yani yabancı gibi gördük önce. Ama bu arkadaşlar da bu memleketin çocukları. Yani bir bunlara da bu sefer bir şans verelim, bir destek olalım da.
Böyle mi düşünüyorsunuz arkadaşlar?
Onlar...
Böyle düşünen alkışlasın ki ben doğru karar verdiğimi biliyorum.
Tekrar tekrar.
Hayırlı uğurlu olsun.
Gerektiğinde tekrar yeniden bunları da göndermesini biliriz yani.
Hayırlı uğurlu olsun. Başarılar diliyorum. Allah yolunuzu bahtınızı açık etsin.
Göndermek tabii ki. E, göndermeden ziyade tam tersi o cümleyi kullanmak lazım.
Sahip çıkarız,
Tam tersi sahiplenip beraber yürümek lazım.
Oy kullanacaklar
Daha iyi yerlere getirebilir.
Hayırlı uğurlu.
Tabii niyet odur yani.
Tabii, ha, amaç o.
Hayırlı uğurlu olsun. Bu dakikadan itibaren Taner Başkan'ın her zaman yanında olacağımı herkesin bilmesini istiyorum.
Eyvallah Rasim.
Elimden gelen ne varsa maddi ve manevi bütün desteğim senin yanındadır.
Eyvallah sağ ol.
Biz kardeşiz, bu şehrin evlatlarıyız. Hayırlı uğurlu olsun. İlk oyunu da ben atıyorum. Gel başkanım.
Eyvallah.
Emniyetten bir kişi gelsin abi.
Ben de oyumu veriyorum. Taner Başkan. Evet arkadaşlar.
Geldik başkanım.
Biz Taner Bey'i destekliyoruz.
Onun lehine çekilmiş oluyor.
Aynen.
Tamam. Divan tutanağını bu şekilde tutacak.
En azından öyle, aynen. Sizin lehinize çekilmiş oluyor.
Amacımız
O benim abim ya. Biz, biz o ben Ben onun için Almanya'dan geldim seçimden.
Zaten abi öyle olması
Ay, canlı yerim.
Sıra, sıra ben, o bende. Beni destekleyecek.
Taner Demir destekliyor. Dostluk Bir kongre oluyor.
Şuraya atabilirsin başkanım.
Ya Allah gel.
İlk oylar başkan adaylar başkanım bu tarafa
Hadi bakalım.
Evet.
doğru.
Ya Allah bismillah. Hayırlı uğurlu olsun.
Bravo vallahi bravo.
Bizim amacımız Nevşehir Belediyespor'dur.
Nevşehir'dir.
Dolayısıyla Nevşehir'dir.
El ele verip Nevşehir'imizi kurtaracağız.
Taner Başkan da ben varım dedi. Genel kanaatte o yönde hayırlı uğurlu olsun.
Bravo.
Hayırlı uğurlu olsun. Alkış.
Allah utandırmasın. İnşallah bu kulüp hem ligde kalacak hem de inşallah önümüzdeki dönemlerde üst ligleri zorlayacak. Hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah.
Hadi.
Olur, olur, olur. Tamam, o bak Allah konuşuruz, konuşuruz.
Tamam mı? Tamam. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun.
Eline emeğine sağlık.
Eyvallah, hayırlı uğurlu olsun.
Rasim Başkanım, hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Eyvallah.
Seni seviyoruz.
Allah razı olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Yanınızdayım. Allah razı olsun. Yanınızdayım.
Evet, Demir ailesine de teşekkür ediyoruz. Yol açık olsun.
Tamam.
Aynen.
Hadi tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Başkanım sağ ol. Başkanım ayağına sağlık.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun. Reis görüşürüz. Caner Bey hayırlı uğurlu olsun.
Burada parti yok. Burada parti yok.
Gidiyorum başkanım.
Abi gidiyorum ben. Görüşürüz. Allah'a emanet. Seni seviyorum. Sevgili müşteri. Allah'a emanet. Görüşürüz inşallah. Şahin abi görüşürüz. Hadi kolay gelsin. Hayırlı uğurlu olsun dostlar. Hayırlı uğurlu olsun.
Akşam yaptım başkanım.
Can abi hayırlı uğurlu olsun.
Sana akşam yaptım.
İyi oldu abi. İyi oldu. Can abi. Allah razı olsun. Can abi. Abi İyiyim abi.
Sen ne ördün?
Şükürler olsun. Can. Abi hayırlı uğurlu olsun.
İçeride niye göndermesin gönderme.
Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Dostlar, hadi hayırlı Hüseyin. Oğlum lan selam versene, niye sıkıyorsun? He? Yok yok tamam, ben sıkmam seni yanına. Hayırlı oğlum. Boş boş. Hayırlı olsun arkadaşlar. Hayırlı olsun. Mahmut abi hayırlı olsun.
Hayırlı olsun canım benim. Sağ ol.
Dostlar hayırlı uğurlu olsun. Bazı arkadaşlara nezaketin ne olduğunu öğretin ya. Ama Allah var. Hüseyin'e ne yaptınız da?
Hüseyin kim başkanım?
Nasılsın başkan?
Gel. Canım yerim.
O Fatih Reis.
Hadi.
Nerede abi?
İyiyim sağ olsun.
Eyvallah.
Avukat ben sana kızıyorum ya.
Canınızı yerim. Dikkat edin. Paşam. Hadi. Hayırlı olsun.
İki üç ay oldu değil mi yazarı da?
Hayırlı olsun.
Yok canım. Yani yok canım derken şu an şaşırdım.
Çok gerginsin abi. <laughs> Vallahi.
Arkadaşlar hayırlı olsun.
İnşallah devam eder Nevşehirspor'da.
Canım abi. İnşallah. <laughs> Bülent abi. Görüşürüz inşallah. Aa, ne demek abi? Ne demek? Paşam.
Çok seviyorum.
Canın yerim.